Selamlar herkese. Ben Ahmet. Bugün YouTube Simulator oyunu Tube Tycoon, adını unuttum bir an. <laughs> O oyunun indirimi nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak yani oyunu bilmiyorsanız da bence bir video oyuna yani video bakın derim çünkü oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani adı üstünde YouTube Simulator. Yani sanki kendiniz bir YouTuber'mış gibi oluyorsunuz. Bir tane daha buna mesela bir tane tarayıcı oyunu vardı Youtube Simulator diye. Onun kadar tabi saçma bir oyun değil bu. Eğlenceli. Game Dev Tycoon oynamışsınız da o tarz bir oyun. Ona benziyor çok. Ona benziyor işte. Onu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Hem de bedava. Şimdi ilk olarak çekiyorum video. Tamam. İlk olarak Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a şey yazıyoruz. Tube Tycoon indir yazıyoruz. Burada ilk çıkan şuna siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra pardon bu değildi. Şu muydu? Ben nerede? Şurada, ha, tamam buydu. Buradan download now diye bir şey var. Ben bunu <laughs> ilk denediğimde indirememiştim. Oyun paralı zannettim. Şurada para istiyormuş. Şu yazıyı görmedim. Yani şurada bir şey yazmanıza gerek yok. Eğer bu oyunu yapanlara bir bağış, yani bir destek yapmak istiyorsanız arkadaşlar, buradan destek miktarını yazıp destek yapabiliyorsunuz. Atıyorum mesela 10 dolar ben destek atacağım diyelim adamlara. Tabi bu da iyi bir şey de destek atmanız. Adam o kadar para yani şey yapıyor. Yani 10 dolar. İşte yani PayPal'la ödeyeceğim, kartımla ödeyeceğim, Bitcoin'le işte falan. Bunu büyük ihtimal kimse yapmaz arkadaşlar da neyse yine de göstereyim diye dedim. Emeğe saygı. İşte this game developer falan filan işte. Burada no thanks, yani just buna tıklıyoruz bu yazıya. Bir saniye ya. Abi şeyde yeni pencere aç, yani mouse'un orta tuşuna tıklıyorum, yeni pencere açması lazım. Normalde açmadı, neyse. Diyor ki indirim ve kurun falan filan diyor. İndirdiğiniz için teşekkür ediyorum. 10 zip'i indirmeniz lazım diyor ve oradan çalışacaksınız diyor. Download diyorsunuz buradan. Dedikten sonra zaten indiriyor. 8 megabaytlık bir oyun zaten. Bir dakika şuradaki, ha tamam. Hayır teşekkürler, ben oyunu indirmek istiyorum sadece falan filan yazıyormuş. Onun bir okumak istedim yazıyı. Sonra indirdikten sonra böyle bir tane şey RAR çıkacak. RAR'ı masa üstüne şey yapın, atın. O çıkartmasını biliyorsunuzdur. Sonra <clears throat> attıktan sonra arkadaşlar giriyorsunuz. Şuradaki Tube Tycoon bu. Bunu böyle atıp masa üstünden girmeyi denerseniz bakın şöyle bir hata verecek. Göstereyim size de.
Evet. Şöyle bir hata verecek. O yüzden bu hatayı yaşamak için arkadaşlar şu dosyalarda yanında olması lazım. Şimdi tıklıyoruz Tube Tycoon'a. Bu şekilde oyun açılıyor arkadaşlar. Pencere modunda falan filan. Kapatıyorum. Oyun cidden çok güzel. İstek olursa bu oyunu da çekerim videosunu. Oynayacağım şimdi zaten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese güle güle, bay bay.